Sevgili bakanımız, 2002 yılında bize ne düşünüyorsun?
Devamlı zam.
Zam. Bekarların hali ne olacak?
Yorgana sarılmaya devam edecek.
Bak ne iyi.
Bakanım lütfen ya. Biraz umutlu bir şey de ya. Gözümüz gözümüz umut.
Dulların maaşı kesilecek. Değil mi?
Allah Allah.
Yaşlarda nasıl?
Sorarsın, ben cevabını veriyorum.
Onu bırak da şu kahvede bir tane gülen
Canım.
Sayın Bakanım, seni gerdanından çekmeyeyim de kakayım, seni şeyden çekeyim.
yok.
Tam görüntünü alsın vatan millet. Sayın Bakanım.
Dul ve yetimlerin maaşı kesilecek.
Yok yok.
Sayın Bakanım kaçma, seçmeninden kaçma. Seçim zamanı kaçmayasın da şimdi mi kaçarsın Sayın Bakanım? Bu sırtı da güzel bunun ya.
Ha?
Hüseyin abi ne diyorsun abi işi?
Sırtı güzeldi.
Şöyle Hüseyin abim yakına alayım sizi.
O zaman sırtı güzel hesap paraya
<laughs> Yok canım ya, o şey, o anlamda demedim onu ben ya.
Bak bakana ne dedin sen ya.
Bakana o laf.
Koskocaman bakan.
Biliyor musun kaç seneden başlar cezan?
Ya.
Ey gidi ey.
Koskocaman köy bakanına ne diyorsun?
Bu Sait abi bir de bak
Kendisi de olacak.
Çokluk ediyorum.
Sürmeneye telefon açar arkadaşına Cida'ya diye araba. Kızım diye ben bakan Cida'ya acele araba. Bir tane işte iki tane de bir peş geliyor.
He.